Veya YouTube Cube ve Boss Rush biletini nasıl elde edersiniz arkadaşlar? Bugün onu göstereceğim. Onun da videosunu kısa kısa atacağım. Bu videolar böyle 1 dakikalık 2 dakikalık videolar. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz kanala. Cube ve Boss Rush biletini şimdi geliyorsunuz. Bloodstone Exchange diye bir NPC var. Verinde en sağ üstte Repairer'ın yanında. Hemen yanında bak, ismi böyle. Bloodstone Exchange. Geliyorsun. Buradan ticket alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ticket ne işe yarıyor? Hemen gösteriyorum. Chest Preview. Bir tanesi Boss Rush'ın ticket'ı Tier 2. Bu da Cube'un bileti. Cube ve Boss Rush'a buradan bilet alarak şansınıza çıkıyor bu arada. Çıkmayabilir. Sadece Silver'da çıkabilir. Şansa çıkıyor. Aynı zamanda Chaos Dungeon'lardan da düşer. Hemen Chaos Dungeon'ın oraya koşalım. Koşun lan. Şansa çıkıyor arkadaşlar. Hani illaki atacak diye bir şans yok. Ben açtım mesela bu hafta. Çıkmadı. Klanda bir de geliştirmeyi de yapalım. Onu da unutmayalım. Bir klanda olmanız lazım Bloodstone almak istiyorsanız. Günlük Silver'la bağış yapıyorsunuz. Şuradan Guild kısmından bağış yapmayı da göstereyim. Guild Donation'dan buradan Silver'la bağış yapabiliyorsunuz. İsterseniz Gold'la da yapabilirsiniz. Size kalmış. Guild Shop'u açamıyoruz. Tabii Guild'de bağış olmadığı için. Günlük görevi de yaparız Guild'in. Geliyorsunuz. Chaos'ta da yazar bak üstünde. Gördün mü? Bunlar şansa düşer. Cube biletiyle Silent Hill, Boss Rush biletleri. Burada şansa düşer. Boss Rush'a ve Cube'a böyle girebiliyorsunuz arkadaşlar.